Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte P U B G Mobile Lite videosu oynuyoruz. Bence çok fena kasıyor. Yok kasmıyor. Kasıyormuş. Ne rastlayacağız? Ama benimki dostum, benimki yani full silah dolusun zaten şu an.
Al doldur her şeyini.
Dur ya. Benimki daha oyun kendine gelmedi. Hadi sus.
Yani şimdi kim o lan?
Üf üf. Ben aa, oyun daha yeni kendi. Silah dolu full.
Kim o? Sıkan kim?
Yo ben değil. Ben silah aramak peşindeyim. Gel. Çok gereksiz şeyler arkamız arkamızda, sağımızda, solumuzda dolu. Arkamda.
Kimin arkasında?
Arkamda, benim arkamda sıktı.
Neredeymiş o?
Bir bakıyorum.
Nerede lan bu şerefsiz? Aha burada.
Ben yumruğumla öldüreceğim seni. Geber.
Çekil lan.
Gittim yanına. Benim de silahım var. Bak. Kim bayıltmış? Ben. Bu Türk galiba ya. Türk. Bak gördün mü? Yumruğumla bayılttım. Bana bir şey bırak bari.
Tamam mıyız?
Arkadaşlar tipime bakın.
Aha. Sıkan var.
Bana silah bırakmadın ki sen.
Kim o sıkan ya?
Benim silahım yok.
Sıkan var.
Hani? Benim silah sıfır. Bana sıkıyor, hiç umurumda değil.
Sen de mi yiyorsun Miraç'cığım?
Ya bana tepeden sıkıyor, öleceğim.
Yiyor musun? Güzel tadı oraları. Dişim ağrıyor benim. Sen yedin çok ben onları.
Oğlum göremedim ki nereden sıkıyor şerefsiz. Gel sana ben bir silah atayım gel.
Acımaz aşkım. Yapma.
At.
Burnuna sokma onları, deli misin?
Gelim. Geldim, silah bekliyorum.
Miraç burnun kanar kanar kanar, doktorlar kesmek zorunda kalır.
Uzi muzi al ya. Peki ya.
Mermisi var mı?
Ya. Çarpılı olan mermileri bana at. Çarpı olan.
Bu mu?
Bak dostum, çarpılı.
Al.
Yani bu.
Nereden sıkıyor bu şerefsiz?
Tepelerden işte.
Önce onu bul.
Yani şu dağın aşağılarından öldü.
Öldü mü?
Evet.
Sen öldürdün.
Yo. Birisi başka birisi öldürdü.
Sıkıyor ama.
Evet, baş başka birisi var.
Lan yukarı çıkalım mı?
Onu ne yapacağız? Ben yukarıya çıkıyorum.
Çık çık çık. Çıkamayız ki burada.
Ben çıkıyorum sağ sol.
Çıkmaz. Dön şimdi.
Ya benim sıfır canım kal var.
Gel şey atayım sana gel.
Ey aşkım.
Ne?
Enerji.
Şuradayım.
At hadi. At. Enerji içeceği istemiyorum. Helikopterle.
Hani?
Şurada. Boşuna mermi harcıyorum ama ben. Arkadaşlar.
Vurdu.
Vurdun mu?
Evet. Düşmek üzere düşüyor. <laughs> Evet düştü.
Sen çok iyi oynuyorsun. Da dostum ben ben yani ben kit arıyorum sadece.
Gel gel oğlum gel.
Gizlice kaçalım.
Gel şuradaki evlere doğru gidiyoruz işte oğlum yavaş yavaş gel. Takip ediyor musun beni?
Ben zaten sıfır canlı dolaşıyorum. Yani bir iki canlı mı var? Yani dostum baslasam ölürüm buradan.
Gel. Attı mı?
Baslasam ölürüm.
Şeyle gideceğiz.
Aa, buralarda adam dolu.
Nerede?
Helikopteri düşürdün, adam dolu. Daha bir de önümüzde adam var. Ben silah alıp sıkacağım.
Aha aha aha.
Aa, aldılar arabamı. Onu ben alacaktım. Sen sık dostum.
Kime sıkayım?
E İşte ara arabayı kaçırdılar, görmedin mi?
Sen yanımdan ayrılma. Helikopter var.
Helikopter zaten adamlar gitti, arabayı çaldı bu kez. Kim sıkıyor? Adam gördü yine babam.
Mermi bitti.
Tüh, gel sana silah atayım. Gel al.
Neyin yapacağız silahı?
Al.
Mermisi yok.
E, attım ya.
Hayır.
Bak burada. Al.
E sende mermi var mı ki?
Ben bunu... Bakın arkadaşlar, elimdeki başka bir silah skal gösteriyor.
Gel bakalım gel.
Ah, ben bayıldım.
Niye?
Bayıldım. Gel kurtar beni.
Niye bayıldın lan?
Aa, adamı gördüm.
Nerede?
Bak dostum, üç yüz on tarafına şaka yaptım sana. üç yüz on tarafında görüyorum. İnceliyor şu an kim var kim yok diye. Yerimi belli ediyorum. Eğilsene o.
Neredesin lan?
Bak dostum, yerde yatıyorum. Sen ben şu an
Dursun. Aha gördüm.
geliyor dostum, sık. Beni bayılttı.
Hani göremiyorum ki şerefsiz ha.
Ama bak şurada. Arkasından birisi daha geldi. Alan da geldi ya.
Ha sıktı.
Alanın sırası mı ya? Beni kurtarsana.
Daha ben de gittim.
Kendi bayıldım.
Çok kötü yere atladık ya.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.